Hamas'ın yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihindeki Aksa Tufanı adlı saldırısından sonra Orta Doğu coğrafyasında gerilim çok tırmandı. İsrail ile Filistin arasında yükselen tansiyon bilhassa Gazze şeridi üzerinde yoğunlaştı. Yaşanan savaş ve çatışmaların akabinde bin beş yüz kadar sivil Yahudi vatandaşı ölürken on binlerce Filistinli sivil de bu savaşta hayatını kaybetti. Gazze şeridinde İsrail güçlerine karşı savaşan Hamas'tan ziyade Lübnan'da bulunan Hizbullah ile İran arasında öteden beri güçlü bir bağlantı olduğu bilinen bir gerçektir. İsrail'in İran konsolosluğunu vurmasının ardından İran'ın misilleme yapacağı zaten tahmin ediliyordu. on dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde İran bir anda İsrail'e füzeler ve dronlar ile saldırmaya başladı. Ancak bu operasyon esnasında hiç beklenmeyen bir hadise yaşandı ve İran'ın İsrail'i vurmak için ateşlediği füzeler İsrail'e değil Irak topraklarına düştü. Özellikle İran ordusuna ait olan drone'un elektrik tellerine takılması sanal alemde gündem oldu. Uzunca bir zamandır İran'ın Şam'daki konsolosluk saldırısına misilleme yapacağı Amerikan kaynakları tarafından biliniyordu. on dört Nisan akşamı gece saatlerinde İsrail'e saldıran İran özel bir askeri operasyon başlattı. Saldırı esnasında üç yüze yakın insansız hava aracı ve füze kullanıldı. Operasyon esnasında kaydedilen görüntüler dünya basınında kısa sürede gündem oldu. İran'ın çok övündüğü balistik füzeler ve insansız hava araçları İsrail şehirlerini vurmak bir yana, hedefinden saparak ve irtifa kaybederek Irak topraklarına düşmüştü. Dünya medyasına akseden görüntüler kısa sürede trend topik oldu. İran'ın askeri teknolojilerinin ve ordusunun zannedildiği kadar güçlü olmadığı sonucuna varan birçok kişi yaşanan bu fiyaskoyu sanal alemde alay konusu yaptı. Öte yandan İran'ın Devrim Muhafızları Ordusu, İran birliklerinin İsrail'e yönelik olarak gerçekleştirdiği saldırıları değerlendirdi. İranlı yetkililer, dünya medyasına akseden görüntüleri şiddetle reddetti. İranlı yetkililere göre, insansız hava araçları ve balistik füzeler, İsrail'de bulunan birçok hedefi başarı ile vurmuş ve imha etmişti. İranlı yetkililerin hazırladığı bildiride, Siyonist İsrail rejimini cezalandırmak ve İran'ın ulusal güvenliğini sağlamak amacı ile İsrail'e ait askeri hedeflerin üstün bir başarı ile vurulduğu öne sürüldü. İranlı yetkililerin hazırladığı bildiride, İsrail'in muhtemel İran saldırısına ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nin en başından itibaren uyarıldığı vurgulandı. Söz konusu bildiride, Washington yönetiminin İran'ın çıkarlarına zarar verecek herhangi bir girişimde bulunması durumunda İran'ın bir kez daha sert karşılık vereceği ifade edildi. Bildiride ayrıca İsrail yönetiminin saldırgan ve işgalci tutumlarından bizzat Amerikan yönetiminin sorumlu olduğu vurgulandı. İran yönetimi, İsrail'in saldırgan ve yayılmacı politikalarına engel olunmazsa doğacak sonuçlara Washington yönetiminin katlanacağını da ifade etti.